Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca parti binasında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Muz üreticisinin yaşadığı zorluğa dikkat çeken Sarıca, Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman'ın önümüzdeki günlerde mecliste Alanya muzunu gündeme getireceğini söyledi.
Ziraat Odası Başkanımız Tahir Göktepe'yi Alanya'mızda yetiştirilen muzun gelir gider tablosunu en güzel bir şekilde ortaya koyduğu için tebrik ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Yaptığı hesaplamada bir dönüm araziye ekilen muzun bütün maliyeti hesaplandığında 28 bin lira. 4,5 liradan muzun kilogramı hesaplandığında bir dönüm araziden 7,5 ton muz üretildiğini sayarsak 33.800 lira üretimden geliri var. 28 bin lira maliyeti düştüğümüz zaman bir dönüm araziden üreticimiz 5.800 lira kazanıyor. Gübrenin, işçiliğin, mazotun, nakliyenin, elektriğin, bağkur primlerinin aşırı yükselmesiyle şu an muz üreticimiz zarar ediyor. Ziraat Odası Başkanımızın çıkarmış olduğu muzun gelir gider tablosunu Saadet Partimizin Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman'a ilettim. İnşallah önümüzdeki günlerde mecliste Alanya muzunun gelir gider tablosunu gündeme getirecektir. Çiftçilerimizi, üreticilerimizi zorlayan su, elektrik, gübre ve yem fiyatları fahiş oranlarda zamlanmışken yine geçtiğimiz yıl bugünlerde 7 lira olan mazot bugün 14 lira. Muhtemelen yarın 14 lirayı da geçecek.
Sarıca, zincir marketlere sigara ve ekmek yasağının kanunlaşması durumunda bakkalların bir nebzede olsa rahatlayacağını ifade etti.
Diğer taraftan Bakkallar Odası Başkanımız Sayın Velittin Yenialp yeniden seçilmiştir. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisini dinledik. Kendisinin yaptığı konuşmada zincir marketlere sigara ve ekmek yasağının kanunlaşması durumunda bakkalların bir nebze de olsa rahatlayacağını ifade etti. Bu ifadesine yürekten katılıyoruz. Elbette bu yasak kanunlaşırsa ve zincir marketlere bir de hafta sonu mesai kısıtlaması getirilirse bakkalımız rahat bir nefes alacaktır. Ama asıl hedefimiz vatandaşımızın gelir seviyesinin yükseltilmesi olmalıdır. Bu olduğu takdirde vatandaşımız nerede 50 kuruş daha ucuz, ucuz ürün var deyip zincir marketleri takip edeceği yerde kaliteli ürünü bakkalımızdan alacaktır.